Yerini aldı. Start verildi. Başarılar Good Curry'e. Değerli izleyenler, ilk metrelerde liderlik uğraşı var. Good Curry öne geldi. Dışında Switzerland var. As arkadaşımız Switzerland liderliği alma çabasında. Yanındansa bu kez dokuz numaralı Lava Spin geldi ve Lava Spin şimdi öne geçti. Yarım boy kadar dışında kaldı Switzerland. Bir boy kadar gelerinde ise iç kulvarda Good Curry var. Hemen dışındaki isimse yedi numaralı Pop the Hood şeklinde safkanlar bu şekilde son sekiz yüz metreye giriyor. Liderlik Lava Spin'de, dışındaki isim Switzerland takipte. bir buçuk boy kadar geride. üçüncü sırada iç kulvarda bir, iki numaralı bir numaralı Good Curry, hemen dışında Pop the Hood, bir buçuk boy kadar gelerinde ise dört numaralı Nine Below Zero şeklinde safkanlar son düzlüğe yaklaşıyor değerli izleyenler. yedi numaralı dokuz numaralı Lava Spin liderliği var, dışında Switzerland var. Daha geriden yedi numaralı Pop the Hood da önler atak yapma çabasında, bir boy kadar geride ise sağ atak yapan safkan Nine Below Zero. Bu aralarda Good Curry ise temposunu arttırmaya çalışıyor. Lava Spin'in liderliği var. Fark bir buçuk boy kadar. Orta kulvarda Switzerland takipte, koşunun son yüzünde Lava Spin lider, Good Curry de tabela için geliyor. Lava Spin farkı bir buçuk boya kadar çıkartıyor. Good Curry dördüncülüğe kadar girdi. Lava Spin önde ve Lava Spin kazanıyor. Good Curry ise sonlarda ataklarına başladı ve dördüncü oldu.